Bugün arkadaşlar eğlenceli giriş yapamayacağım. Çünkü bildiğiniz gibi zaten böyle son zamanlarda çok kötü olaylar oluyor Türkiye'de. Mesela Matti Ahmet, sonradan Elgün İbrahimov. O yüzden böyle eğlenceli giriş yapmayacağım. Tek isteğim sizden videoya like atıp abone olmanız ve bildirim açmanız. Yani ayrıyetten de bir güzel bir yorum atarsanız kalp atarım. Şimdi bizim konumuz Elgün İbrahimov olayını biraz anlatacak olursam telefonuma bir S M S gelmiş. Orada polisler yakalamıştı onu. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi Elgün İbrahimov yazdım YouTube'a ve bunlar çıktı karşıma. Şu videoyu bir izleyelim arkadaşlar. S M S gelir, hayır. Hak ettim bunu. Mesela bunu yapanlar da polisler ya. Elgün o kadar dövülmüş ki artık bir yaşına gelmiş. Bu olay zaten iki buçuk ay ön- önce filan bayağı oldu. Ben videosunu yeni yapıyorum böyle. Mesela bir dahakine de Matti Ahmet'in olayı videosu gelebilir. Polisler onu dövüyor filan burada. Burada bir canlandırma gibi bir şey yapmış. Google'a da Elgün İbrahimov yazarsak şunlar çıkıyor. Images diyoruz. Buradan ee, böyle fotoğrafları çıkıyor. Elgün'ün gerçek yüzü bu arkadaş. E bu olay e, Türkiye'de değil Azerbaycan'da oluyor. Aslında uzun video çekmeyecektim. Shorts atacaktım bununla ilgili ama yani bu, bu biraz uzun olduğu için bayağı bir araştırdım olay için. O yüzden e, uzun video yapmayı karar aldım. Ben zaten bu olayı bir haberlerde görmüştüm, o kadar. Sonra bir kere Instagram Reels'te bir e, şu videoya benzer bir şey çıkmıştı. Ben görmüştüm. Ben şimdi böyle bir yorum buldum. Bildiğim kadarıyla Elgün akşam vakti dışarıdayken polisler arabaya doldururken Elgün bunları görmüş ve videolarını kayda alırken telefona bir bildirim sesi gelmiş. Polisler bunu duymuşlar. Elgün koşmaya başlamış ama yine de onu yakaladılar ve dövmeye başladılar. Sonra baş polise aramışlar. O da söylemiş ki onu öldürün yoksa videonu paylaşabilir. Onlar Elgün'ü binadan aşağı atmışlar. Sonra güya ki Elgün kendi intihar etmiş yalanı ile olayın üstünü kapatmaya çalışmışlar. Elgün'ün yüzü tanınmaz haldeydi. Onu hastaneye, yani olayın açıkçasını anlatmış. Bazıları da şey diyor, altmış manat borcu varmış birisine. Biz yine bakalım altmış manat kaç T L? bin dört yüz otuz dört liraya denk geliyormuş. O olayda altı yüz lira falan mı? Galiba sınıf arkadaşına borcu falan varmış altmış manat. Sınıf arkadaşları ile olan mı doğru yoksa e, Elgün akşam vakti polislerle o mu doğru? Yani ikisi arasında, ama bunu netleştirebiliriz. Böyle dili Türkçe yaptım. Buradan e, altyazıyı görebilirsiniz. Şimdi haberi izleyelim be.
Qaraciyəri, qaraciyəri, qabırğaları qırıq-qırıq.
Gəncədə küçədə döyülən on səkkiz yaşlı Elgün İbrahimov xəstəxanada vəfat edib. O, otuz dörd saylı məktəbin on birinci sinif şagirdi olub.
Axşamüstü evdə idim, telefonum zəng elədi, götürdüm bacım. Həmişə kimi zəng hal əhval. Ağlaya-ağlaya dedi ki, bəs Elgünün başına iş gəlibdi. Tez gəl, üç nömrəli xəstəxanaya indilə. Nə olubdu? Dedi, heç nə bilmirik. Gəldik bura, hamımız burada polis nəfərləri, xeylam. Ona müraciət elədik. Buna dedilər, vallah biz də heç nə bilmirik. Həkimlərdən icazə aldıq, girdik uşağın yanına, uşağı vəhşicəsinə.
Galiba polis olayı doğru. Tabii <laughs> ben de bilmiyorum şu anda. Çok karışık. Galiba bu şey e, Elgün'ün dayısı oluyor.
Yəni döyülübmü bilmirəm. Nədirsə də bu insan işi deyil. Ya döyüblərsə də bunu dəmirlə döyüblər, kuvaldla döyüblər, amansızcasına, vəhşicəsinə. Axırıncı söz elə soruşublar adın nədir? Hə, deyib ki, Elgün elə uşaq universitetə hazırlaşırdı. Bizim ümidimiz idi. İmtahanın birini vermişdi. O gün anası zəng eləyib, dayılarım, muştuluğum ver. Sevincimizdən yerə göyə sığmırdıq. Hazırlıqlara gedirlər, rəqsə
Bunu ona yapanlar da cezasını alır, merak etmeyin. Neyse, video bu kadar da Allah'a emanet olun. Görüşürüz, bye.